Herkese merhaba arkadaşlar, Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eğitim serimizin 8. videosunu çekiyoruz. Bu videoda oluşturduğumuz sunuculara putty ile veya farklı bir terminal üzerinden nasıl bağlanabiliriz bunu öğreneceğiz. Bunun dışında sunucumuzu kurduktan sonra sunucumuzdaki dosyalara erişebilmek için kullanacağımız bir uygulama var. Onu da bu videoda yine sizlere anlatmaya çalışacağız. Videomuza başlamadan önce arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve paylaştığımız içeriklerden anında haberdar olmak için bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Dilerseniz şimdi videomuza geçelim. İlk olarak ben sunucularıma bağlanmak için genelde PuTTY'yi kullanıyorum. Çok nadir durumlarda servislerin bize sağladığı konsolları da kullanabiliriz. Arkadaşlar ben Windows işletim sistemi kullandığım için genel olarak PuTTY'yi kullanıyorum. macOS veya farklı işletim sistemleri kullanıyorsanız bunlar için farklı terminaller bulunuyor. Eğer talep olursa yine Mac kullanan arkadaşlar için bir video çekeriz. Bilgisayarınıza PuTTY'yi indirmek için şurada gördüğünüz linkten putty.org web sitesine gelmeniz gerekiyor. Daha sonra burada bulunan Download Putty butonuna tıklıyoruz ve bizim bilgisayarımıza uygun olan formatını indiriyoruz. Mesela benim bilgisayarım 64 bit ve x86 mimarisi olduğu için benim buradaki linki indirmem gerekiyor. Siz kendi bilgisayarınızın özelliklerine göre buradaki linklerden hangisi uygunsa onu indireceksiniz. Daha sonra buradaki butona tıklıyoruz ve indirme işlemimiz başlıyor. Bu şekilde ben indireyim. Daha sonra kurulum adımlarını sizlerle beraber yapalım. PuTTY'yi indirdikten sonra dosyamıza çift tıklıyoruz. Next diyoruz. Daha sonra bizden PuTTY'nin kurulacağı konumu seçmemizi istiyor. Ben şu anlık dokunmuyorum. Siz isterseniz buradan change deyip dosya dizinini değiştirebilirsiniz. Buradan next diyorum. Daha sonra install deyip kurulumuna geçiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar kurulumumuz bitti. Buradan finish deyip işlemimizi bitiriyoruz. Buradan sonraki adımda ise sunucularımıza bu PuTTY ile bağlanmaya çalışacağız. Eğitim serimizde şu an size gösterdiğimiz 3 tane servis vardı. Birincisi DigitalOcean, ikincisi Contabo ve son olarak Google Cloud'u anlatmıştık. Şimdi sırayla bunlara bağlanalım. İlk olarak DigitalOcean üzerinden hareket edelim. DigitalOcean'la sunucumuza bağlanmak için öncelikle PuTTY'yi açmamız gerekiyor. Bu şekilde arama butonuna PuTTY yazıyorum. Gördüğünüz gibi çıktı. PuTTY'yi açıyorum. Daha sonra burada bizden bir IP adresi girmemizi istiyor. Şurada gördüğünüz IP adresini kopyalıyorum ve PuTTY'ye gelip yapıştırıyorum. Daha sonra open diyorum ve gördüğünüz gibi PuTTY açıldı. Burada ise kullanıcı adı ve şifremizi yazarak sunucumuza tam olarak bağlanıyoruz. Benim burada kullanıcı adım şu şekilde root. Daha sonra şifremizi yazıyoruz. Ben buraya şifremi şu şekilde yazdım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada şifremize dair hiçbir bilgi yok. Yani yazdığınız zaman karakter olarak gözükmeyecektir. Sadece yazdıktan sonra enter tuşuna bastığınız zaman şu şekilde bağlanacaktır. Bağlantımızı sağladıktan sonra arkadaşlar gerekli olan komutları, yani node kurmak için gerekli olan komutları sırasıyla burada yazarak node'umuzu kurmaya çalışacağız. Bunun için bir sonraki videoda sizlerle beraber örnek bir node kurmaya çalışacağız. Şimdi Contabo üzerinden aldığımız bir sunucuya da bağlanmayı deneyelim. Aynı şekilde şu burada PuTTY'yi ben kapatıyorum. Şu şekilde tamam diyorum ve Contabo'ya geliyorum. Mesela buradaki sunucuma bağlanmak istiyorum. Yine aynı şekilde IP adresimi kopyalıyorum. Daha sonra PuTTY'yi açıyorum. PuTTY'yi açtık. Buraya IP adresi yazan kısma PuTTY'den aldığım IP'yi yazıyorum ve şu şekilde open dedikten sonra yine aynı ekran çıkıyor karşımıza. Burada yine kullanıcı adım root ve şifre yazmamı istiyor. Ben şurada şifremi de hemen yazayım. Şifremizi yazdık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sunucumuza bu şekilde bağlandık. Bir sonraki servisimiz ise Google Cloud'tu. Ancak arkadaşlar, Google Cloud'da benim şu anki hakkım bittiği için ben sunucularıma bağlanamıyorum. Bu yüzden Google Cloud'da anlattığımız videodaki konsolu siz yine kullanabilirsiniz. Eğer ekstradan PuTTY ile bağlanmak isterseniz bunun videosunu da yine talep doğrultusunda çekebiliriz. Bir başka uygulamamız ise Winscp uygulaması. Bu da yine Windows destekli bir program arkadaşlar. Bunu indirmek için buradaki linke gelmeniz gerekiyor. WinSCP'nin web sitesine gelip buradan download deyip WinSCP'yi bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Peki bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Node'umuzu kurduktan sonra erişmek istediğimiz bir dosya varsa veya oradan alacağımız dosyalar varsa o dosyaları bunun üzerinden görebiliriz. Örneğin ben şu anda WinSCP'yi kurdum. Normal bir tane sunucuma bağlanmaya çalışacağım. Bu şekilde arkadaşlar, WinSCP'yi açtık. Buraya yine sunucu adı kısmına yazmamız gereken IP adresi. Şu şekilde ben Contabo'daki buradaki sunucuma bağlanmak istiyorum. Yine IP adresini kopyaladım. WinSCP gelip şuraya yapıştırıyorum. Daha sonra oturum aç diyorum ve benden bir kullanıcı adı istiyor. Kullanıcı adı yine dediğimiz gibi root olacak. Devam diyorum. Benden bir şifre istiyor. Şifremi de şu şekilde yazıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bağlandı. Ben buradaki sunucuma NuLink'i kurduğum için burada NuLink'in dosyalarını görüyorsunuz. Burada eğer bize lazım olan, yani bize gereken bir tane dosya varsa buradan o dosyayı alıp bilgisayarımıza kopyalayabiliyoruz. Burada yine değinmek istediğim bir nokta daha var arkadaşlar. Burada silik renkle yazılan dosyalar genelde gizli gözükür. Yani ilk kurduğunuzda bu dosyalar sizde gözükmeyecektir. Bunları aktifleştirmek için, yani görmek için CTRL Alt H tuşuna bastığınız zaman gözükecektir. Tekrar gizlemek için de CTRL Alt H yapıyorsunuz ve dosyalarınız gördüğünüz gibi gizleniyor. Evet arkadaşlar, Putty ile sunucumuza bağlanmamız da bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda sizlerle beraber örnek bir tane node kuracağız. Daha sonrasında eğitim serimizi bitireceğiz. Hepinize bol kazançlı günler diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.